Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir kargomuz geldi. Beklediğimiz bir çocuk saati vardı. Muhtemelen onun geldiğini umuyoruz. Paketimiz kapalı. Açıyorum. Evet. Saatimiz gelmiş. Başlatıyorum. Bu saatin daha önce mavisini de aldık ee, ve kullandık. Alt tarafta vidaları var. Bu vidalar açılıyor ve e, buraya sim kartı yerleştiriyorsunuz. Kullanımı oldukça kolay. Cep telefona bir tane program yükleniyor. Bu program üzerinden e, bu saati kimlerin arayabileceğini belirliyorsunuz. on tane numaraya kadar belirleme yapabiliyorsunuz. E, sonrasında çocuğun da arayabileceği numaraları belirliyorsunuz. Öyle ki e, şurada bir ve iki rakamları var. iki rakamına bastığı zaman şu an liste boştur. Boştur, evet. iki rakamına bastığı zaman işte bir anne, iki baba gibi, e, tekrar bastığı zaman değişir. Hangi numaranın üzerindeyse basılı tuttuğu takdirde o kişiyi arama yapar. E, şu an numara yok diyor. Veya e, burada bir S O S düğmesi var. Bu düğmeye basılı tuttuğu takdirde yaklaşık altı saniye kadar basılı tuttuğu takdirde belirlenmiş olan anne ve babanın, babanın numarasını sırayla telefonla arar ve aynı zamanda konum bilgisini içeren bir S O S mesajı gönderir. Yan tarafında U S B, micro U S B şarj yeri var. Buradan şarjını yapıyoruz ve kapatıyoruz. Bu sayede su geçirmiyor. Ee, cep telefonundaki uygulama üzerinden sesli olarak ses kaydı gönderebiliyoruz. Ee, ses kaydı geldiği zaman burada mesaj resmi çıkıyor. Ve tekrar buradaki S O S düğmesine bir kez basmak koşuluyla gelen mesajları çocuk dinleyebiliyor. Şurada küçük bir delik var. Burası mikrofon yeri. Şu siyah olan yer. Burada da hoparlör yerleri var. Şu alan. Ee, mikrofon oldukça iyi. Hışırtı, parazit vesaire herhangi bir şey yapmıyor. Ben gayet memnun kaldım. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Fiyatı da oldukça makul. Aşağı yukarı on yedi on sekiz dolar civarı bir fiyatı var. Ee, aynı saat burada, e, Bimeks'te, e, işte veya farklı sitelerde dört yüz T L'ye kadar satılmakta.
Ayrıca e-mail de şey yapabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Satıcıya mesaj atıyorsunuz e-mail'e. O da sizin istemiş olduğunuz e-mail'i telefonun içerisine girerek atıyorum bir otuzcunun e-mailini yazdırtabiliyorsunuz. Dolayısıyla hattın, cihazın kapanma gibi bir durumu da olmuyor. Cihaz içerisinden bir tane U S B kablosu çıkıyor. Bu şekilde şarj etmek için her türlü U S B olan bilgisayar, modem U S B girişi, uydu cihazının U S B girişi ya da telefonlarınızın şarj adaptörüyle de, micro U S B olan şarj adaptörleriyle de şarj edebilirsiniz. Bir tane de minik bir tornavida çıkıyor. Bu tornavida da alt tarafta bulunan, şurada şöyle göstereyim. Şu dört tane vidamız var. Bu vidaları açmak için dört tarafta şurada vidaları açıyoruz. Bu kapağı çıkartıyoruz. Bir tane bataryamız var. Bataryayı kenara doğru alıyoruz, çıkartıyoruz. Ve sim kartımızı koyup kapatıyoruz ve bir daha da bu tornavidayla bir işimiz kalmıyor. E, silikon olarak, malzeme olarak gayet iyi. Hani, e, çok çabuk bir şekilde kopma ya da başka bir şekle girme gibi bir olasılığı yok. Gerçekten güzel ve kaliteli bir malzemesi var. Başka sormak istediğiniz konular var ise videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz.